Efendim Analiste Sor'la devam ediyoruz. Yusuf Kavak, Alnus Yatırım Araştırma Müdürü bizlere eşlik ediyor. Yusuf Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın Şafak Hanım, hoş bulduk.
Yeni bir haftaya başlıyoruz. Yılın son yedi işlem günü kaldı. Yurt dışında Noel tatili bu hafta başlıyor. Yurt içinde gözler Merkez Bankası'nda. Nasıl bir hafta olur? Özellikle yurt dışında işlem hacimlerinin düşük olması e, içerisi için ne ifade eder? Volatil bir hafta mı olur? Ne dersiniz Yusuf Bey?
Evet, e, en azından yurt içine yabancının biraz böyle e, etkisinin sınırlı olacağı bir hafta diyebiliriz. Belki hacimler düşük olacak ama yerli fonlarla işlemlerin döneceği bir hafta olabilir daha çok. E, özellikle Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentileri zaten hani revaçta artık. Yani biz de e, yüz baz puanlık bir indirim bekliyoruz. E, piyasanın hani medyanın yüz elli baz puan gibi, yüz elli olur, yüz olur, o çok fark etmez ama Merkez Bankası'nın en azından bir faiz indirim döngüsüne başlamasıyla ilgili beklentilerin arttığı bir dönemde en azından yerli fonlar bunu hani fırsata çevirip belki Borsa İstanbul'da yukarı yönlü bir hareketi de beraberinde getirebilirler diye düşünüyorum. Hani geçtiğimiz hafta biraz satıcılı geçmişti ama ondan önceki üç hafta boyunca zaten alıcılı bir seyir vardı. Onu da biraz düzeltmesi olarak da bakabiliriz. Hani en azından Merkez Bankası öncesinde bir düzeltme yapılmış oldu. E şimdi Merkez Bankası'ndan beklenen faiz indirimiyle birlikte bankacılık önderliğinde yine yukarı yönlü bir hareket oluşa-, oluşabileceğini ben bu hafta düşünüyorum. Kritik bir haftaya girdik ama biraz hacimler düşük kalabilir. E, yine de ben bir rally oluşabileceğini, e, düşünüyorum.
Peki bunu biraz açalım. Yani bu rally'nin nedeni merkezin faiz indirimi mi olur? yüz, yüz elli, ya iki yüz elli idi malum, yüz, yüz elliye kadar indi özellikle son haftaya kadar baktığımızda şu anda yüz, yüz elli baz puan. Siz de az önce kendi beklentinizden bahsettiniz. Bu indirim ilave bir etki yaratır mı? Üzerinde bir miktar daha üzerinde gelirse ki en başında konuşmuştuk, bu nasıl bir etki yaratabilir? Rally'nin ana kaynağı faiz indirimi mi olur?
Evet, bizim zaten, e, iç taraftaki en büyük katalizörümüz, yani Borsa İstanbul'u yukarı götürecek katalizörümüz kesinlikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimiydi. Şimdi küresel tarafta bizi destekleyecek unsur azalıyor. Şimdi F E D en son yapmış olduğu işte toplantıda, e, faiz indirimleriyle ilgili beklentisini biraz kıstı. yüz baz puandan elli baz puana düşürdü iki bin yirmi beş yılı için. Bu bizim için negatif. Gelişmekte olan ülkeler için kesinlikle negatif. yirmi Ocak'ta Trump geliyor. Trump'ın ticaret savaşlarını yeniden başlatacağı biliniyor. Bu da negatif. O zaman içeride tek bir katalizör kalıyor, pozitif katalizör. Hani içeride bizi destekleyecek unsur bu var. O da Merkez Bankası. Dolayısıyla bir rally oluşacaksa yine Merkez Bankası önderliğinde oluşacak gözüküyor. Ee, bir Merkez Bankası faiz indirimi tabii bu daha yüksek olursa, eğer iki yüz elli baz puan olursa çok daha pozitif olur. Özellikle bankacılıktan başlayarak, e, işte otomotiv, inşaat gibi faiz artırım sürecinde negatif etkilenen ne kadar sektör varsa onlar pozitif etkilenmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Hani bunların içerisinde de özellikle bu mevduat faizlerine yüksek faiz vermeleri dolayısıyla faiz marjları, net faiz marjları ciddi baskı altına giren bankaların pozitif ayrışacağını düşünüyorum. O yüzden de biz işte bankalar önderliğinde diyoruz. E, tabii otomotiv inşaatın biraz pozitif ayrışma süreçleri zaman alabilir. Çünkü orada makro ihtiyati tedbirler devam edecek muhtemel olarak. Kredi sıkılaştırması ile ilgili işte o yüzde ikilik büyüme hızı, bunlar devam ettiği sürece otomotivde biraz daha böyle o süreci beklemek gerekebilir toparlanmanın devam etmesi için. Bir de tabii ihracat kanalının da tam anlamıyla toparlanması gerekiyor ki e, onun pozitif etkilerini görebilelim. Tabii Aralık ayında e, biliyorsunuz vergi resim harçların e, Ocak ayında artacak olmasından dolayı hani spesifik alımlar yapılabiliyor, işte erkene çekilebiliyor alımlar, işte filo alımları olabiliyor vesaire. Dolayısıyla Aralık ayında otomotiv satışları e, bir pik yapabilir. Ama hani bu Merkez Bankası'nın faiz indirimleriyle kredi e, tekrar kredi genişlemesiyle olacak bir şey değil. Onun biraz etkisi daha biraz böyle sanki iki bin yirmi beşin ortasına doğru olacağı için e, oradaki etkiyi daha sonra göreceğiz.
Peki Yusuf Bey, şimdi e, yabancı kurumlardan gelen beklentileri de şöyle bir aktarmak isterim. Bu arada Goldman Sachs'tan da geldi. Merkezin politika faizini yüzde ellide tutacağını e, öngördü. Yani değiştirmeyeceğini öngördü. İki kurum da bu arada indirim beklediğini geçtiğimiz hafta açıklamıştı. Onu da bir hatırlatalım. Deutsche Bank'ın tahmini yüz elli baz puan, Morgan Stanley'nin tahmini ise iki yüz baz puanlık bir indirim. Yabancı kurumlar Merkez Bankası'ndan indirim bekliyor. Deutsche Bank ve Morgan Stanley. Ama şimdi e, Goldman Sachs da açıkladı. Merkezden politika faizinde bir değişiklik beklemiyor. yüzde ellide tutacağını öngörüyor. E, buna olasılık veriyor musunuz? Yani son gelen özellikle Kasım enflasyonundan sonra da e, burada yani her ne kadar iki yüz elliden aşağı doğru gelse de bir indirim e, olacağı noktasında siz az önce altını çizdiniz. Olmazsa ne olur Yusuf Bey? Bu olasılık e, nasıl bir etki yaratır?
Olmazsa piyasa biraz bozulabilir ama e, zaten esasında eğer biz enflasyonla mücadeleyi devam ettirmek istiyorsak faiz indirimi ilk çeyrekte dahi olmaması gerekiyor. Yani onu da söyleyeyim. Eğer biz enflasyon müca- mücadeleyi biraz katı tutmak istiyorsak, sıkı tutmak istiyorsak bir kere bizim Nisan ayından önce, Mart'tan Nisan'dan önce faiz indirimine başlamamamız gerekiyor. Çünkü e, son aylarda biliyorsunuz enflasyon oranlarında bozulmalar var. Beklentilerin, o piyasa katılımcıların beklentilerinin üzerinde enflasyon rakamları geliyor. Tabii bu Merkez Bankası'nın direkt kendisiyle alakalı bir durum değil. Çünkü Merkez Bankası elinden geldiğince talebi kıstı ama burada hizmet enflasyonunu kontrol altında tutamıyor. Özellikle kira tarafını kontrol altında tutamıyor. Diğer taraftan bir de tabii ki taze sebze meyve, meyve fiyatları var ki Merkez Bankası gidip tarlada bunları kontrol edemez. Arz talep dengesini kontrol edemez. Bu Tarım Bakanlığı'nın işi. E, doğal olarak Merkez Bankası'nın biraz kontrolünün dışında olaylar var. E, son üç ayda bozulmalar var. Yani bunu baz aldığımızda Merkez Bankası ilk çeyrekte de faiz indirmesin diyebiliriz. Ama ekonominin durumuna bakıyoruz. Ekonomide ciddi bir soğuma var. E, doğal olarak ekonomiye de biraz can suyu vermek anlamında psikolojik olarak o tarafı desteklemek için Merkez Bankası'nın bir faiz indirimine yavaş yavaş başlaması gerektiğini biz düşünüyoruz. Hani bundan dolayı Merkez Bankası'ndan bir yüz baz puan bekliyoruz. Biz kademeli bekliyoruz. Hani piyasa katılımcıları anketine baktığımızda orada biraz daha iyimser yüz elli baz puan bekleniyor. Hani sonrasındaki üç ay içerisinde altı yüz elli baz puan bekliyor Merkez Bank, e, piyasa katılımcıları anketinde. Ama biz beş yüz dedik. Çünkü bunun sebebi Merkez Bankası'nın ihtiyatlı olması gerekiyor. Ocak ayında da biliyorsunuz asgari ücret zamları var. Son altı aydaki işte o, e, Ö T V, e, yurt içi üfe fiyatlarıyla kaynaklı olarak Ö T V ayarlaması yapılacak. E, işte bunun etkisi Ocak'ta olacak. Yine yüzde dört dört buçuk arasında bir enflasyon gelebiliriz Ocak'ta. O yüzden hani Merkez Bankası bu enflasyonist, enflasyonist ortamda çok hızlı bir faiz indirimine gitmemesi gerekiyor. Ama bir yerden de bir sinyal vermesi gerekiyor. Ondan dolayı biz, e, ufak bir faiz indirimiyle başlayacağını düşünüyoruz. Tabii başka adımlar da atabilir.
Evet.
Yani örneğin, e, işte oradaki, e, biliyorsunuz alt bant üst bant var. E, işte koridor içerisinde.
Hı hı. Koridor uygulaması mı yani?
Evet. Yani orada mesela alt, e, üç yüz baz puanı yüz elli baz puanı tekrar çekebilir. Hatta biraz bir yandan indirip bir yandan da çıkarmış da olabilir. Yani kırk yedi olan işte o, e, borç alma faizini kırk sekiz buçuğa çıkartırsa bankalar için bir anda sıkılaştırma olur. T L'yi bir anda kısabilir isterse, bunu da yapabilir. Yani faize dokunmayıp koridora dokunursa bir yerden sıkılaştırmış olur. Diğer taraftan işte, e, elli üçte olan borç verme faizini de elli bir buçuğa düşürür. Aslında bir yandan faiz indirirken bir yandan sıkılaştırmış gibi olur. Yani onu da kullanabilir ama eğer faiz indirecekse de doğrudan ben bunun çok sınırlı olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden yüz baz puan diye biz düşündük. Hani indirmezse de ekonomi için iyi bir şey. Çünkü enflasyon kontrol altına alınmazsa hiçbir şey kontrol altına alamıyorsunuz. E, büyüme de zarar görüyor orta uzun vadede. E, ama piyasa için kötü olur faizin indirmezse. Çünkü piyasa faiz indirimine odaklanmış durumda.
Evet, şimdi takip edeceğiz. Malum öncesinde asgari ücretin de belli olması bekleniyor. Salı ya da çarşamba günü asgari ücretin de açıklanması bekleniyor. Buradaki oranda önemli olacak. Kritik, yılın herhalde en kritik değil mi toplantısı olacak. Aralık toplantısı. Peki e, burada teknik olarak baktığımızda Cuma günü on bin psikolojik seviyesinin üzerine atamadı. E, altındaki fiyatlamayı gördük. dokuz bin yedi yüz yirmi dörtten de kapanış aldık. Teknik açıdan en azından geçtiğimiz hafta haftanın son işlem gününde dokuz bin yedi yüz bölgesinden kapatması ne ifade ediyor? Burada yeni haftada yatırımcılar hangi seviyelere odaklanabilir Yusuf Bey?
Şimdi altı Kasım'dan gelen bir yükselen kanalımız vardı. Hani bunun son noktası dokuz bin yedi yüz altmış beşe denk geliyordu. Oranın altında kapattık ama bu tip kapanışlarda dikkatli olmak lazım. Çünkü bugün tekrar kanalın üstüne çıkarsa bu teknik olarak bir ayı tuzağına dönüşür. Hani yatırımcı burayı kırdı deyip satış yaparsa Ve bugün yukarıda kapatırsak, tekrar kanalın içerisine kapatırsak bu da ayı tuzağı olmuş olur. Bu sefer de oradan satan kişi e, yerine koymak için daha yukarıdan e, alması gerekebilir. O yüzden bugünkü kapanışa da dikkat etmemiz lazım. Ben muhtemelen bugün kanal içerisine tekrar girebileceğimizi düşünüyorum. Yukarıda dokuz bin sekiz yüz ellinin üzerine yerleşebilirsek ve on bin psikolojik eşiğini de yarın için geçebilirsek, zaten Merkez Bankası beklentileri de var madem, e, buradan itibaren tekrar bir rally oluşabileceğini, hatta işte o gap kalmıştı biliyorsunuz on bin dört yüz yetmiş üçte, e, oraya doğru bir yöneldik, on bin iki yüz altmışlara doğru geçtiğimiz haftalarda bir gittik, sonra gap'i kapatamadık. O gap'e doğru gidebileceğimizi düşünüyorum. Aynı zamanda hani bir zaten yabancı da sınırlı olacağı için öyle düşünüyoruz. E, yerli fonlarla ben o gap'in bile doldurulabileceği bir hafta olabileceğini düşünüyorum. O anlamda eğer hani küreselden bir ekstra negatif bir açıklama Trump'tan vesaire bir şey olmazsa, iç tarafta siyasi bir risk vesaire olmazsa ben bu hafta en azından o gap'i kapatabilecek bir senaryo içerisinde olduğumuzu düşünüyorum.
Yani Trump Noel tatili yaparsa bu piyasa için içeride olumlu olabilir. Ekstra bir e, jeopolitik risk yaratabilecek açıklama gelmezse. Peki bankacılık sektörü on dört binin altında bir e, kapanış verdi.
Evet.
Şimdi kapanışı da ekrana getiririz. Geçtiğimiz hafta gelen e, düzenlemeler vardı. Burada kredi risk e, ağırlığı, ticari kredi risk ağırlığında düzenlemeye gidildi. E, bu düzenlemelerin e, özellikle nasıl bir etkisi olur önümüzdeki süre, süreçte? Bir de bir sonraki adım olarak T L ve döviz kredilerinde e, burada aylık artış sınırında bir e, düzenleme gelir mi? Kaldırılmasını bekler misiniz? Bu iki düzenlemeyi bu düzenleme takip edebilir mi?
Şimdi düzenlemeler normalleşme adımı. Yani bankacılık için aslında pozitif. Yani K K M'deki o işte asgari faiz tutarı da dahil olmak üzere birçok düzenleme, e, bankacılık için pozitiflik içeriyor. Ama ben yüzde ikilik o işte, e, kredi büyümesiyle ilgili makro ihtiyati tedbirin hemen kaldırılacağını düşünmüyorum. Çünkü yani talebi çok artırmak istemiyor Merkez Bankası. Çünkü hem faiz indirirken hem talebi artırırsanız bir anda tekrar enflasyon kontrolden çıkar. O yüzden o makro, makro ihtiyati tedbirleri iki çeyrek tutabilir. Tekrar orada tutabilir. Belki ufak ufak gevşetebilir. Ama ikiden iki buçuğa çıkartır. Belki üçe çıkartır. Ama yani bir anda kaldırılmasını ben beklemiyorum. Ee, onun yerine zaten işte, e, diğer makro ihtiyati tedbirleri uyguluyor. İşte K K M'deki faizi şey yapıyor. K K M'yi tasfiye ediyor bu süreçte. Orada da üç trilyon, e, dört yüz yedi milyarlık bir rekor seviye vardı. Oradan bir, bir trilyon yüz altmış dokuz milyar T L'ye kadar düştü K K M. Az kaldı diyebiliriz. Ama hani biraz hızlı yavaşlamıştı. Son haftada on beş milyarlık bir, e, geri çekilme olmuştu K K M bakiyesinde. E, doğal, doğal olarak o işte bankalar üzerinde baskı yaratan diğer unsurları tasfiye ettikçe zaten bankalar orada pozitif ayrışacaktır. Hani diğer uygulamalar için biraz daha beklemek lazım. O kredi sınırlaması ile ilgili olarak da biraz beklemek lazım. En azından bankaların gider boyutu azalırsa hani gelir boyutunu bir şekilde onlar ayarlarlar diye düşünüyorum.
Peki, şimdi e, borsanın açılışına geri sayıyoruz bir yandan. Sohbetimize devam edeceğiz ama açılışı da ekrana getirelim İzninizle değerli izleyenler. Yılın son yedi işlem günü kaldı. Haftanın ilk işlem gününe Borsa İstanbul nasıl bir başlangıç yapacak? Birlikte bakalım. Şimdi on bin psikolojik seviyesinin altında bir kapanış aldık. Cuma günü de üzerine atabilecek mi? Açılışa birlikte bir göz gezdirelim. Borsa İstanbul yüz Endeksi haftanın ilk işlem gününe yüzde sıfır nokta otuz üçlük yükselişle dokuz bin yedi yüz elli altı seviyesinden başlangıç yaptı. BIST yüz cephesinde pozitif bir görünümü takip ediyoruz. Haftanın ilk işlem gününde dokuz bin yedi yüz elli altıdan işlem görüyor. Tablonun genelinde pozitif fiyatlama söz konusu. Alarko Holding, Papilon Savunma, Y Teknoloji, Oyak Çimento ve Bin Yatırımlar Holding yükselenlerin ilk sırasında yer alıyor. Ki ilk beşte de yükseliş hemen hemen bu hisselerde yüzde birin üzerinde seyrediyor. Bir tek Bin Yatırımlar Holding'de yüzde bire yaklaşan yükselişi takip ediyoruz. Değer kaybeden cephede ise Fenerbahçe ilk sırada yüzde dördün üzerinde bir geri çekilme hakim Fenerbahçe'de. Aksa Akrilik, Enerya Enerji, İş Yatırım Menkul Değerler ve Kocaer Çelik düşenlerin ilk beşinde yer alıyor. Yusuf Kavak bizlere eşlik ediyor. Hemen kendisine sorumuzu da yöneltelim. Açılışı nasıl değerlendiriyorsunuz? Genel itibariyle yüzde sıfır nokta otuz üçlük bir prim var. Genel itibariyle de e, pozitif bir görünümü şu anda ekrana da yansıtıyoruz. Bu açılışı nasıl yorumlarsınız Yusuf Bey?
Evet, e, yayında da söyledik zaten. Yani bugün o kanalın içerisine tekrar girebiliriz. dokuz bin sekiz yüz ellinin üstüne doğru gidebiliriz ve oradan itibaren on bin eşiğini de geçebilirsek bugün ya da yarın oradan itibaren yükselişin devamını bekleyebiliriz. Ben bu hafta Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentileriyle bankacılık önderliğinde bir rally oluşabileceğini düşünüyorum ki şu an bankacılıkta sanırım yüzde sıfır nokta elli sekiz yukarıda başlıyor güne. Hani ben bankaların pozitif ayrışacağı bir hafta olacağını düşünüyorum. Diğer endekslerin de ona ayak uydurmaya çalışabileceği bir hafta olacağını, BIST yüzünde on binin üstüne çok rahatlıkla çıkabileceğini, hatta belki o on bin dört yüz yetmiş üçte kalan gap'in dahi dolabileceği bir hafta olabileceğini düşünüyorum. Zaten hani yabancının yarından itibaren işte Noel tatili dolayısıyla tatile girmesi belki yerli fonlarla birlikte bir rally'yi de destekleyecektir diye düşünüyorum. Açılış da bu anlamda hani bizim söylediklerimize biraz tutarlı gözüküyor.
Evet, hemen hemen paralel bir açılış geldi. dokuz bin yedi yüz elli altıdan yeni güne başladı BIST yüz endeksi. Peki e, bu arada bankacılık endeksi de on dört binin üzerinde seyrediyor. Yani bu hafta sektörel açıdan bakacak olursak e, hangi e, sektörler tepki verir? Konut ve otomotiv iki bin yirmi beş için biraz e, o noktaya değindiniz ama bu hafta özelinde de bir miktar açmanızı rica edeceğim. Bir de Suriye başlığının e, özellikle bir etkisi olur mu? Malum Hakan Fidan'ın e, Şam'daki görüşmelerini, temasları takip ettik. Suriye'nin yeniden inşası noktasında e, Suriye'de etkili olacağı gözüküyor önümüzdeki dönemde. Ekonomik açıdan da e, bu noktada işbirlikleri söz konusu olabilir. Bunun da fiyatlamalarda etkisini görmüştük malum geçtiğimiz günlerde. Yeni bir dalga bekler misiniz?
Evet, tabii Suriye meselesi kritik. Hani ben bu hafta bankacılık önderliğinde bir rally bekliyorum. Ama mesela Suriye'nin inşasına yönelik beklentilerle çimento gibi, işte inşaat gibi bazı sektörler de pozitif ayrışabilir. Ee, yine gıda tarafı da, gıda endeksi de orada pozitif ayrışmıştı. Hani ama tabii Suriye konusunda şöyle de dikkat etmek lazım. Son zamanlarda İsrail'in de orada sızmaları var. Hani orada Amerika ve İsrail istemeden bir şey de yapamıyorsunuz. Öyle bir sıkıntılı bir süreç Orta Doğu tarafı. Trump'tan gelecek açıklamalara dikkat edelim. Yani Amerika'nın orada gidip H T Ş ile konuşması sanki orada bazı şeyleri hani Türkiye'ye şu an bırakıyormuş gibi gözüküyor ama sonrasında oralara müdahale edecek gibi duruyor. O yüzden Trump geldikten sonra orası çok daha kritik olacak. Orayı görmek lazım. yirmi Ocak'tan sonrasına bir dikkat etmek lazım. Ama tabii ki illaki bizim sınırımızda olan bir ülke olması nedeniyle illaki bizim şirketlerimiz orada bir takım işte ihaleleri alacaktır. Suriye'nin işte yeniden inşasına yönelik bir takım şeylerde pay sahibi olacaktır. Hani bunlar da pozitif etkileyecektir. İşte gıda tarafında, gıda sanayinde pozitif fiyatlama ortaya çıkabilir. İnşaat, çimento gibi bazı işte sektörler buradan pozitif nemalanabilir. Bunları takip edeceğiz. Ee, o tabii ki yeni hükümetin kurulma süreçleri, biraz işte ihalelerin başlaması vesaire, bu süreçler biraz zaman alacaktır. Ama oraya dair beklentilerle birlikte, e, bazı sektörlerde pozitif ayrışabilir. Ama ben bu hafta bankacılığın haftası olacağını düşünüyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın faiz indirimini konuştuğumuz, beklediğimiz bir hafta. Dolayısıyla eğer faiz indirimi de hani bizim beklentilerimizin piyasanın ortalama yüz elli baz puanlıkta beklentisi var. Oranın da üzerinde gelirse rally'nin de hızlanabileceğini düşünüyorum. Bakacağız. İşte biraz da böyle Merkez Bankası odaklı bir hafta bizi bekliyor.
Takip ediyor olacağız. Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.